Standing next to you. Play me slow. I push up on this funk and give me miracles. Making on how we love to ride is something we control. You know that all night long we rock to this. Screaming I testify this loving. All night long we rock to this. Screaming I testify that we'll survive the test of time. They can't deny our love. They can't divide us. We'll survive the test of time. I promise I'll be right here. Standing next to you. Standing in the fire next to you. Oh, you know it's deeper than the rain. It's deeper than the pain. When it's deep like DNA, something they can't take away. Ay, take, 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 take off. Standing next to you. Standing next to you. Standing next to you. Afterglow, leave your body golden like the sun.
Ekranları başında heyecanla bekleyen herkese selamlar. Aylar sürecek, yeri geldiğinde stresli, yeri geldiğinde heyecanlı, yeri geldiğinde ise hop oturup hop kaldıracak bu serüven için kemerleri bağlama zamanı. Bakalım bu sezon hangi unutulmaz anlar aklımıza kazınacak? Hep birlikte sabırsızlıkla başla. Dybala! Oh, direğe takılıyor. Heung-min Son! Top boşta. Değerlendirebilir. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bir şeyler yapmak zorundaydı. Bu tip pozisyonlara bayılıyorum. Tepkisi çok iyiydi. Neredeyse sonuç alıyordu.
Aliui. Adana Demirspor tekrar deneyebilir. Dybala. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İlerleyip kaleye. Gol! Beşiktaş'ın golü. Taraftarlar istedi. O yaptı. Olağanüstü, şahane bir gol.
Kaleciyi eleştirmenin pek lüzumu yok. Top resmen fikir değiştirdi.
Beşiktaş harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı.
Ve ilerliyor. İzzet Çelik faulü almayı başarıyor. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Evet, skor 1-0. Araya girdi. Güzel hamle. Büyük şans. Büyük tehlike. Aliui. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Kaleciden başarısız bir atış. Aliui. Can sıkıcı bir durum. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Karşı atak gelir mi? Aliui. Hücum ekibi baskıya boyun eğiyor. Aliui faulün hedefi oluyor. Yusuf Barası. Göz korkutan bir deneme.
Güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Davis. Dybala. Sıyrılabilecek mi? İlerliyor. Heung-min Son. Yeniden deniyorlar. Büyük farklı dışarıda.
Sezgileri güçlüydü ama bitiriş zayıf kaldı. Az farkla da olsa devreye önde girmek her takımı mutlu eder.
Güzel oynadı. Dybala. Davis. Deniyor. Top boşa çıkıyor. Arkası gelecek mi? Topu ağlarla buluşturuyor. Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet Gökhan, övgüyü hak eden isim belli. Mükemmel bitirişi bir kenara bırakalım. Ne zaman nerede olacağını bu kadar iyi bilmesi çok özel.
Beşiktaş skoru 2-0 yapmayı başardı. İyi durumdalar.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Two added minutes has been indicated.
Drogba. Ve ilk devre tamamlandı. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Gerçekten rakipten güvenli bir mesafede kendi oyunlarını oynuyorlar. İlk yarıdaki bu etkili oyunun üzerine ikinci yarıda daha fazlasını koyarak skoru daha büyük bir farka taşıyabilirler.
Beşiktaş ilk 45 dakikada gelen 2-0'lık skorla oyunu domine eden taraf. İkinci yarıda birlikteyiz. Bir kafa.
Belli ki risk alacak havada değil.
Van Dijk. İzzet Çelik. Tekrar deneme şansı doğdu. Yakalayabilir. 1-1 geçti. Yusuf Barası. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Karşı atak geliyor. Güzel bindirdi. Abdülsamet Burak için. Evet, düdük geldi. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Bugün bu tür bir pas denemesini ilk kez görüyoruz.
The attendance for this match was 71,898.
Oyunu açmak için geldiği belli.
Beşiktaş kontratak yapabilir. Geçmeyi başardı. Şuta çeviriyor. Bir şans daha. Attıkça atıyorlar. Farkı iyice açıyorlar. Karmaşık planların değil, inadın ve azmin eseri.
Çocukken de böyle topun peşini bırakma derler ya hep. Aklında kaldı herhalde.
The goal scorer for Besiktas after 64 minutes is number
Adana Demirspor ilk değişiklik hakkını kullanıyor.
Kontratak futbol oynamak istediklerinin bir göstergesi olabilir.
15. Substitutions taking place.
Karşı ataklarda oldukça etkili bir isim.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir kafa geliyor. Gol geldi.
Kimin kazanacağına dair şüphe yok. Şu an daha kaç tane atabiliriz diye düşünüyorlar.
Beşiktaş kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Ve ikinci golünü atıyor. İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Messi vites yükseltiyor. Tam orta ve şut! Ve gol geliyor. Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
The goal scorer for Besiktas after 74 minutes is number 9, Didier Drogba.
Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada.
Didier Drogba.
Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Didier Drogba.
Aradan gönderiyor.
Substitution.
İlerlemenin yolunu buldu. Güzel deneme ama başarılı olamadı. Karşı atak şansı. İlginç bir top geldi. Bir kez daha. Top ağlarda. Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı. Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık.
Dybala. Olmadı. Top dışarıda.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
Ve karşı kanada oynuyor. Biraz şansını zorladı. Aradan bir pas. Yakalayabilecek mi?
6 added minutes has been indicated.
Büyük tehlike. Adana Demirspor karşı hücum fırsatı arıyor.
Fırsat yaratmayı başardı. Kurtulmayı başardı. Pasını verdi.
Baskı
Buraya kadar maç bitti. Beşiktaş ilk maçta rakiplerine resmen mesaj verdi. İleride neler olacağını fragmanı bu. Rakiplere de mükemmel.
Yo no sé ni cómo parar. Yeah. Una adrenalina adictiva, abrochate que no le vamos a bajar. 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 Tu velocidad me tiene viva, no sé ni cómo vamos a parar. Una adrenalina adictiva, abrochate que no le vamos a bajar. I just gotta speed it up. At 200 miles gone. Doing everything we can. Don't got it all, but we're feeling blessed. We always gotta keep it up. Ain't nobody stopping.